Erdoğan'ın da bu süreçte kongrelere video konferans yoluyla katılması bekleniyor. İl kongrelerinin tamamlanmasının ardından yedinci Büyük Olağan Kongrenin tarihine karar verilecek.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Milletinin yanında on dokuz yaşında.
AK Partide yedinci Olağan Büyük Kongre takvimi yeniden işlemeye başladı. Salgın tedbirleri kapsamında ara verilen il kongrelerine on üç Ocak'tan itibaren devam edilmesi kararlaştırıldı. Karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanan Merkez Yürütme Kurulu'nda alındı.
iki bin yirmi üç seçimlerine kadar milletimizle olan gönül bağımızı çok daha sıkılaştırmayı amaçlıyoruz.
Toplantıda Teşkilat Başkanlığı sunum yaptı. İl kongrelerinin nasıl gerçekleştirileceği konusunda yol haritası belirlendi. O yol haritasına göre kongreler koronavirüs önlemleri altında gerçekleştirilecek. İl teşkilatları birer birer yenilenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu süreçte kongrelere video konferans yoluyla katılması bekleniyor. AK Parti ara verilmeden önce on dokuz il kongresi gerçekleştirdi. Yeni başlayacak takvimle il kongrelerinin Şubat ayı sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Kongrelerin tamamlanmasının ardından gözler yeniden Merkez Yürütme Kurulu'nda olacak. O toplantıda yedinci Olağan Büyük Kongre'nin tarihi belirlenecek.
Recep Tayyip Erdoğan.